Tekrar merhaba. Ben Kevin. Yani kız arkadaşının onu benimle aldatmaya karar vermesi nedeniyle abisi Rick ile sorunları olan kişi. Ben ona her şeyi anlattım ama o bana inanmadı. Zavallı aldatılmış abim. Neyse, yine de sana gerçeği göstereceğim. Beni bekle. Hatırlayacağınız gibi Rick ve Nina nişanlandılar ve benim davetli olmadığım bir düğün düzenlemeye karar verdiler. Son bölümde durum böyleydi. 2 hafta sonra aramalarımı ve mesajlarımı görmezden gelen abim beni aradı. Bir yandan sonunda Rick'in benimle iletişime geçmesine çok sevindim. En yakınımın benim bir kilometre yakınında bile görmek istememesi canımı acıtıyordu. Öte yandan da bu birlikteliği tasvip etmiyordum ve kardeşimin canı acısa da bu işi bitirecektim. Buna hazırdım. Telefonda konuşurken her şeyi buluşup tartışmayı teklif ettim. O da kabul etti ve karşılığında parkta yürüyüşe çıkmayı teklif etti. Memnun oldum ama sezgilerim bana bu kadar çabuk kabul etmesinin şüpheli olduğunu söylüyordu. Uzun sürenin ardından ilk defa buluşmuştuk. Parka gidip oturduk. 3 saatten fazla uzun uzun sohbet ettik. Söylemeyi unuttum. Ondan Nina olmadan gelmesini istemiştim. Yürüdükten sonra bir kafeye gittik. Kahve ve yiyecek sipariş ettik. Konuşmama özür ve tebriklerle başlamaya karar verdim. Yanlış yaptığım ve genellikle bir aptal gibi davrandığımı, onun harika bir abi olduğunu söyledim. Ne de olsa ailemizin en büyük çocuğu oydu. Rick bunu beğendi. Bardaklarımızı çarpıştırdık ve birkaç büyük yudum aldık. Ve sonra trampetler. Bana sağdıcı olmamı teklif etti. Vay, nasıl ya? Limuzini ben mi kullanacağım ya? Ama ehliyetim yok. Tamam tamam, şaka yapıyorum ama bunu gerçekten beklemiyordum. En iyi terzilerin diktiği bir smoking giymekten ve düğündeki en çekici erkek olmaktan onur duyarım. Senden sonra tabii ki. <laughs> Gergin ve endişeli olduğunu ancak böylesine duyarlı, çekici, tatlı, kibar ve sadık bir eşi olacağı için çok mutlu olduğunu söyledi. Ah, sadık. Tabii tabii. Son iltifatta düzgünce sızlanmak istedim. Ama her şeyin bir zamanı var. Kısa bir süre önce Nina onu ailesiyle tanıştırdı. Güzel bir yemek yediler ve bu evliliğe rıza gösterdiler. Olayların bu kadar ileri gitmesi beni endişe ediyordu. Olta atılmış, balık yemi yemişti. Geriye sadece o balığı sudan çekmek kalmıştı. Her şey yolunda gitti. Kutlama hazırlıkları plana göre gitti. Hatta Nina'yı birkaç kez gördüm ve elbisesini tartıştık. Görünüşe göre bunu arkadaşlarıyla yapmalıydı. Ama onlara sahip değildi. Ama ben hala bir erkek kardeşim ve satın almamanın daha iyi olduğunu ve başkası alana kadar nelerin daha hızlı alınması gerektiğini önerebilirdim. Gözlerine bakıp ikiyüzlülük hissetmek ne kadar tatsızdı. Bundan rahatsız oluyordum. Ama o çok rahatsız değildi. Hep beraber bana bir takım seçtik ve ardından kutlamada hangi yemeklerin ve içeceklerin olması gerektiğini düşünmeye başladık. İlginç gerçek. Elbise üzerime çileğin krem şantinin üzerine oturur gibi oturdu. Yani tam üzerime oturdu. Rick bana ayak uydurdu ve şık klasik bir Tom Ford 3 parçalı takım elbise seçti. Bu takımı herkese şiddetle tavsiye ederim. Hayır, reklam değil. Böylece düğün günü geldi. Parti başladı. Ebeveynler, akrabalar, arkadaşlar ve diğer bazı insanlar da buradaydı.
Nişan töreni gerçekleşti. Rick ve Nina yüzükleri taktılar, öpüştüler. Basamaklardan inerken Rick gelinliğe takıldı ve ikisi birden düştüler. Elbise yırtılmadı ama ben gülmekten yırtıldım. Bu olaya gülen tek kişi bendim. Belki de bu benim zekamın bir işaretidir. Parti sonrası lüks bir restoranda insanlarla toplandık. Çiçekler, bardaklar, birbirlerini tanımayan insanlar birbirleriyle konuşuyordu. Ben ise masada köpüklü şarap yudumlayarak olan biteni izliyordum. Ortam fena değildi. Deneme amaçlı bir kızla konuştum. Ona şampanya verdim ve dans ettik. Ve dans ederken periyodik olarak Nina'ya baktım. Gözlerini benden hızla çekmesini yakaladım. Sanırım her şey saat gibi işleyecek. Bir saat geçti, sonra bir saat daha. Ve misafirler de iyice gelmeye başlıyordu. Anladım ki sevgili abimle bir bardak daha devirmek istiyordum. Yanına gittim. Onu yerinden kaldırıp kendi masama götürdüm. Bunu birkaç kez yaptım. Erkek arkadaş grubundan emekli olma zamanı gelmişti. Ve Rick'in arkadaşları onu daha ilginç bir şeyler içmeye çağırdı. Rick beni de çağırdı ama ben daha sonra katılacağımı söyledim. Herkes gidene kadar biraz bekledim ve gelini tebrik etmek için bir şişe şampanyayla yanına gittim. Ama kibarca reddetti. Neden reddediyorsun? Hadi bir şeyler içelim. Bu senin seçtiğin şampanya. Ne yazık yapamam. Misafirlerle ilgilenmem gerek. Of dedim içimden. Bu hızla gidersek onun gerçek yüzünü ortaya çıkarmam bütün gece sürecek. Hadi sadece bir bardak. Her seferinde sadece bir tane. İyi iyi. Her seferinde sadece bir tane. İlk bardağı içtik ve sohbet çok hızlı bir şekilde ivme kazanmaya başladı. İlk kadeh bazı insanlar için harikalar yaratıyor. 5 dakika geçti ve ben bak her şey çok iyi gidiyor. Bence 2 tane daha güzel kadehten içmemiz gerek dedim. İlk başta bana endişeyle baktı ve reddetmek istedi. Ama görünüşe göre onun da hoşuna gitmişti ve gülümsemeyle kabul etti. Birer kadeh daha içtik ve birer daha. Artık gelin istediğim duruma ulaştı. Temiz hava almayı teklif ettim. Yürürken bakışlarının değiştiğini fark ettim. Çok hoş ve utangaç bir şekilde bana gülümsemeye başladı. Bir de periyodik olarak arkasını dönüp bir yere bakmaya başladı. Verandada konuşmamız devam etti ve yavaş yavaş adım adım yine bana yaklaşmaya başladı. Sonunda beni öpmeye çalıştı. Neyse ki kendim tamamen saf olmasam da bunu fark etmeye başardım. Ama zamanla geri çekildim ve ona ne yaptığını sordum. Yanıt olarak bir duygu patlaması yaşadığını söyledi. Az önce ona sanki yıldırım çarptı ve tüm gerçeği dökülmeye başladı. Aslında beni seviyormuş ve bu uzun zamandır böyleymiş. Bana daha yakın olmak için abimin teklifini kabul etmiş çünkü onu bana olan teklifini reddetmiştim. Ve her şeyi abisine sızdırmıştı. Benden vazgeçmediğini ve bu sefer de onu reddetmeyeceğimi söyledi. Yo, reddedebilirim. Kısa bir duraklamadan sonra aniden elbisesini kaldırdı ve beni baştan çıkarmaya çalışacağını düşündüm. Ama saçma sapan bir şekilde bir paket sigara çıkardı ve açtı. Demek sigara içiyorsun. Senin hakkında bilmediğimiz şeyler neler var diye düşündüm. Paketi aldım, fırlatıp masaya geri koydum. Masaya gelip abimi aramaya başladım çünkü bu sefer elimdeki kanıtlar onu ikna etmeye yeterliydi. Güleceksin ama abim bir keresinde balık etli bir kız yüzünden her defasında sonra yılanı nasıl boğduğunu arkadaşlarına anlatırken buldum. Onu duydum, güldüm ve ekledim. Bunu da mı yaptın? Bana göre bunu herkes yapıyor.
<laughs> Neyden bahsettiğimizi anladıysanız yorumlarda sorun. Bu sözlere herkes gülmeye başladı ve sarhoş abim bu aradan yararlanıp arkadaşlarından kurtulup gelin yanına gitti ve o gece öylece sona erdi. Partiden birkaç gün sonra sarhoşluğun etkilerini atlattıktan sonra abimle şehir merkezinde buluştum. Onun karısının gerçekten nasıl birisi olduğunu konusunu tekrar açtım. Konuyu açınca yine öfkelendi ve tam gitmek üzereydi ki telefonu çıkartıp ona bir video gösterdim. Her şeyi kendi gözleriyle gördü. İyi ki o gün kameraman çağırmıştım. Gelinle olan tüm diyalogumuzu çekmişti. Abim gözlerine inanmak istemedi. Bu yüzden Nina'yı aradı. Doğru olup olmadığını sordu. Nina yalanladı ama videoları gördüğünde itiraf etmek zorunda kaldı. Kız depresyona girmişti ama ben artık mutluydum. Bu arada o zaman izin vermemiş olmama rağmen sigara da içiyordu. Evet tabi. Daha sonra abime de yazık oldu. 6 ay kayıtsız ve depresif bir halde geçti. Ama bunu yapmak zorundaydım ve pişman değilim. Evet, Rick sonunda bana teşekkür etti. Çünkü sonuçta dünyanın sonu değildi. O zamandan beri yolda rastladığımız kızları daha dikkatli kontrol etmeye başladık ve onlara teklif ettik. Gözden kaçırdığım bir keresinde neredeyse genç bir öğrenci kızla evleniyordu. Ve bu kızın genç bir öğrenciye göre çok fazla tanıdığı zengin ve büyük adamlar vardı. Bu arada o da beni bir şekilde bilmediğim bir dini benimsemekten kurtardı. Tanışıp hoşlandığım bir kız beni farklı bir dine seçmeye yönlendirmişti. Ben de ona aşık olduğumdan neredeyse kabul ediyordum. Mezheplere karşı daha dikkatli olmak lazım. Sonuç olarak aldatmayın, ikiyüzlü olmayın ve sizi seven insanları asla terk etmeyin. Bu sadece kabadayılar ve hainler tarafından yapılır. Çünkü zor zamanlarda size yardım edecek olan onlar olacaktır. Ailenizdekilerden başka kimse size yardım etmez. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın.